Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Ben Akbük Emlakçısından Merve Demir. Bugün sizlere arkamda gördüğünüz çok güzel bir villa tanıtımı yapacağız. Öncelikle YouTube kanalımız olan Akbük Emlakçısı kanalımıza abone olmayı, aşağıdaki abone tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdi arkamda gördüğünüz villanın konumu 800 metre mesafedeyiz denize. Akbük'ün tam merkezi bir konumdayız. Düz bir zemin üzerindeyiz. Herhangi bir yokuş çıkmıyoruz. 360 metrekare bir arsamız var. Onun üzerinde 180 metrekare net kullanım alanı olan 4+1, şu anda eşyasız satışta olan 1 yaşında bir villamız var. Villamız havuzludur. Şu anki güncel fiyatımız da 15 milyon TL'dir. Buyurun gelin şimdi villamızın içine doğru şöyle bir Gezintiye gidelim. Yusuf Bey hatırlatıyor. İskan işlemleri, belediye işlemleri hepsi yapılmıştır. Zaten içerisinde de eşyaları gördüğünüzde anlayacaksınız. Oturuma hazır yerdedir. Şöyle küçük bir yeşil alanımız, böyle arkaya doğru uzanan bir alanımız mevcut. Burası bizim villamızın giriş kısmı. Bu kısmı açtığınızda buraya iki araba şeklinde sığabilir. Şurası yaya giriş kısmıdır aynı zamanda. Buradan mı gidelim? Şu o taraftan giriş yapacağız çünkü. Dış mantolamaları da aynı zamanda yapılmıştır. Üstünde de şöyle bir dekorasyonda giydirmeleri mevcuttur. Zaten villamızın şu ışıklandırma kısmında da şöyle bakabilirsiniz. Güneş enerjili ışıklandırmalarımız var. Gece çekimi yapsaydık eğer ki onları da sizlere göstermek isterdim. Şöyle bir peyzaj düzenlemelerini şöyle bir kameraman arkadaşımız göstersin. Hemen bu kısımdan içeriden de göstereceğim. Burası bizim salon kısmımız. Salonumuzdan balkonumuza çıkışımız var. Basamaklar yardımıyla da burada güzel bir bahçe takımımız, barbekü alanımız mevcut. Şimdi havuz kısmına doğru şöyle geçiyorum. Yusuf Bey, havuz ölçüsünü verebiliyor muyuz?
Veremiyoruz.
Veremiyor muyuz? <laughs> Ölçmedik mi? Evet, çok geniş bir havuzumuz burada mevcut. Yani genelde sitelere yaptıkları havuzu tek bir villaya yapmışlar. Gerçekten çok güzel. Temizlendiği takdirde tabii ki çok çok güzel. Şöyle villamızın şu kısmını da şöyle gösterelim. Aynı zamanda bunlar alüminyumdur. Herhangi bir paslanma yapmaz. Bakım konusunda da gayet pratik ve güzeldir. Şöyle bahçe aydınlatmalarımız yapılmış. Güzel tarafını söylüyorum. Hemen bu kısımda çıktınız havuzdan, duş kısmınızı, bu tarz ihtiyaçlarınızı burada giderebilirsiniz. Bu kısımda da hidrofor konulmuş. Aynı zamanda şurada havuzun bütün motoru vesaire işlemleri de yine bunun altına konulmuş ki orada en azından alt tarafa doğru iniş yapmıyorsunuz. Burada hemen 2 dakikada halledebiliyorsunuz işlemlerinizi. Güzel çam ağaçları buraya ekilmiş. Ben hemen evime doğru giriş yapmak istiyorum. Bu antre evlere geçiş kısmı bence çok önemli. Hemen evimize şöyle girdik. Uzun bir cam kapı bizleri karşılıyor. Şöyle ben alayım. Cam kapımızı kapatayım. Herhangi bir rüzgarda çarpma yapmasın. Evet. Şöyle kapımı kapatıyorum. Bu kısımda şöyle bir ayakkabılık yapılmış. Düşürdüm. Şunu da içeri koyayım da kimse düşürmesin. Evet. Şöyle. Hatta ev sahipleri içinde havlularını koymuşlar, terliklerini koymuşlar. Güzel bir ayakkabılık kısmı. Ben şöyle terliklerimi çıkartayım. Hemen bu kısımda şu kapıya bayıldım. Gerçekten o kadar uzun ki özel yapım bir kapı. Bu eve göre ölçüsü alınmış belli ki tavana kadar bir çelik kapımız var. Antre bölümümüzde kare şeklinde.
Hemen bu kısımda küçük bir tuvalet detayımız var. Şöyle göstermek istiyorum. Evin gerçekten bütün ürünleri birinci sınıf yapılmış. Kapılar, banyolar, mutfak, bayılacaksınız. Şöyle yakınlaştıralım. Videonun başında da gösteriyorum ama şöyle musluklarımız mesela, eski tip musluklarımız var. Çok tatlı duruyor. Şöyle. Hemen mavili, siyah ve altın gold renginde yapılmış. Hemen şu kısmını da göstereyim Yusuf Bey. Acele ettirmeyelim, yavaş yavaş <laughs> gösterelim ya. Çamaşır makinesi bölümü var. Merdiven altı bu şekilde değerlendirmiş. Burada dilerseniz duşluk olarak sonradan kullanabilirsiniz. Tesisatları çekilmiş ama şimdiki ev sahipleri bu şekilde kullanmak istemiş. Üst kata çıkacağız ama şöyle önce bir salonumuza, mutfağımıza bakalım. Dev ekran bir televizyon konulmuş. Üstüne basarak söylüyorum. Ben eşyaları göstereceğim ama evimiz eşyasız satışta. Sadece kafanızda kendi eşyalarınız varsa nasıl oturtacağınızı en azından görmüş olursunuz. Villamızın giriş kısmı buradandı. Burası bizim salon kısmımız. Böyle karşılıklı iki tane koltuk konulmuş. Buradaki kolonu kesinlikle fazlalık görmeyin. Bu kolonu çok güzel bir dekorasyon girebilirsiniz. Ya kitaplık olarak boydan boya bu kolonu sarabilirsiniz ya da televizyon kısmınızı buraya koyabilirsiniz. Ayrı ayrı oturma ve yemek odası takımı olarak da koyabilirsiniz.
Burayı gösterdim mi? Yani balkona çıkıyor ya.
Orayı da göstereceğim. Şöyle gelelim. Güzel bir şömine kısmımız var burada. Aktiftir şöminemiz. Şurada cam mekan kısmı açıp.
Fiyatını söylemiştik değil mi Merve biz?
Evet, 15 milyon TL fiyatımızı söyledik. Hemen bu kısımda. Aman <laughs> dikkat. Hemen bu kısımda şöyle açıyorum.
Havuza giriyor.
Balkonumuza çıkıyoruz. Buradan da havuzumuza giriş çıkış dilerseniz yapabilirsiniz. Ama isterseniz ki hani burası bu kısma doğru çok ters derseniz o zaman dikkat edin. <laughs> Avizeler sana göre küçük, düşük pardon. Bu kısma, şuradaki kısma hemen bir şey göstermek istiyorum. Burası bizim mutfak bölümümüz. Dilerseniz bu korumalığı çıkartıp buraya da basamak yapıp buradan da iniş çıkış da yapabilirsiniz. Servisinizi buradan da yapabilirsiniz ama genel itibariyle yemek alanı orada olduğu için oraya konulmuş. Mutfağımız harika. Su yeşili çok tatlı bir mutfak yapılmış. Çok güzel gold'da bir tutmaçları var. Harika. İçindeki beyaz eşyaları da şöyle bir göz gezdirin. Neye neye koyabilirim düşüncesiyle bir göz gezdirin. Gördüğünüz gibi her şey mükemmel bu evde. Mutfağın büyüklüğü ki çok çok güzel. Hemen şöyle yavaş yavaş üst kata doğru çıkmak istiyorum. Yukarıdaki odaları da sizlere göstermek istiyorum. Merdiven aralıklarımız çok önemli. Aynı zamanda ışıklandırmamız da yapılmış. Yusuf Bey, sizi yukarıya alalım.
Ben de arkanızdan geliyor olacağım. Evimiz 180 metrekare net kullanım alanına sahip dedik. 4+1. En üst katında da yine bir odamız, bir banyomuz mevcut ve büyük bir terasımız var. İkinci katımızdayız. Burada küçük bir balkonumuz var. Şöyle kamerayı uzatabilirsin istersen. Klima motorlarını koymuşlar şimdiki sahipleri. Bu şekilde çamaşırlık olarak da, çamaşır asabileceğiniz bir yer olarak da değerlendirebilirsiniz. Hemen kapatalım. Evet, ilk odamız. Odaların kademeli olması bence çok güzel. Buraya yatağınızı koydunuz veya bu kısma yatağınızı koydunuz. Ya bu giriş kısmına ya da bu kısma giyinme odası olarak dönebilirsiniz. Ama bence burada yatak daha güzel. Gün doğumunu ve batımını alırsınız. Bu kısma da komple bir giyinme odası koyabilirsiniz. Hem de buradaki bu kolon görüntüsünü de yok etmiş olursunuz. Yer zeminleri çok önemli. Onları da gösterelim. Sütlü, kahveli, güzel beyaz tonları var. Dekoratiflerimiz çok güzel. Burada küçük bir odamız var. Hemen bu kısımda yine her odamızda bakın klimalar falan hepsi takılmış. Şöyle göstereyim. Bu özel oldu biraz. <laughs> Bunu göstermeyelim, açmayalım kapıları. Dolapları açmayalım, evet. Şu anda halihazırda taşımadıkları için. Şöyle ben buradaki ortak banyoyu göstereyim size. En üstteki çatıdaki sadece ebeveyn banyolu. Gold tonlarında bir duşakabinliğimiz var. Mavili. Yine şöyle alayım mı seni? Çünkü altta burası biraz farklı. Gözlük hiç önemli değil. Güzel siyah bir dolabımız var. Yine bu kısımda da lavabomuz, bu şekilde siyah bir aynamız mevcut. Evet. Şöyle çıkalım. Ha, oraya gezmedik. <laughs> Atlıyorum. Evet. Evet, bu kısmında bu yataklar normalde birli olarak göreceksiniz ekranda ama birli değil, bunlar birliden bir tık daha büyük. Çift kişiliğe dönük bir yatak. Gayet büyük bir yatağımız var. İki tane şifon yerimiz var ve dört kapılı bir gardımız var ki çok da alanımız var gerçekten. Güzel ve doğu tarafına bakmakta bu odamız. Genel itibariyle evimiz zaten doğu, batı yönünü karşılıyor. Ha, buyur. Su besti önden alalım. Yine merdiven detaylarımızı gösterelim. Hemen burada bizi bir antre karşılıyor. Direkt odaya girmemek bence çok güzel. Geniş bir çatı dubleks alanımız var. En köşe noktaya kadar gidiyorum. En köşe noktada bile benim kafam değmiyor. Ama ben burada bunu göstereceğim. Çok özel eşya olduğunu düşünmediğim için. Bakın inanılmaz bir depolama alanı var burada. Ki hani ya giysi açısından olmaz deseniz bile onlar için de bu var. Dolaplarınız var karşılıklı. 4 kapı, 4 tane kapı dolabınız var. Mesela bunlar çok önemli.
İki kişilik bir yatağımız var burada mesela. Bu konulmuş. Hemen burada ortak bir, pardon burası ebeveyn banyolu. Size ait bir banyo kısmı var. Duşakabin kısmı belli. Dilerseniz koyabilirsiniz. Dilerseniz buraya büyük bir küvet koyabilirsiniz. Tesisatları çekilmiş güzel de bir lavabo detayımız var. Evet, diğer odalara nazaran yerimiz burada parke. Hemen bu kısımdan da Yusuf Bey şöyle bir göster istersen. Dağ manzaralı güzel bir terasımız mevcut. Evet. Aşağı inelim, vedamızı aşağıda yapalım. Evimizin detaylı gezisini tamamladık. Sizler için en detaylı şekilde göstermeye çalıştık. Yine ev hakkında sorularınız varsa alttaki numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Eğer ki bu ev tam bana göre, ben tam böyle bir ev istiyorum diyorsanız yine alttaki numaralardan bizlere ulaşabilir. Bu evin sahibi sizler olabilirsiniz. Kısa bir süreliğine hoşça kalın, sağlıcakla kalın demeden önce son kez evin fiyatını söylüyorum. 15 milyon TL şu anki bugünkü güncel fiyatımız. Bu ev 18 milyondan 15 milyona şu anda düştü. Bu fırsatı kaçırmayın. Kısa bir süreliğine hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.